Evet dostlar, yeni bir deneme bonusu, yeni bir bahis sitesi. Yani sözünde duran bir gene YouTube kanalı. Deneme konusunda birinci sırada olmayı gözüne kestirmiş olan bu kanal arkadaşlar size sözünü tutup yeni bir bahis sitesi bulup yeni bir deneme bonusu bulmaya devam ediyor. Hem de böyle zamanlarda bile. Evet buralar. Şimdi hiç uzatmadan promosyonlar bölümüne gidiyoruz ve BayNesine'de neye bakıyoruz? Yatırım bonusu var mı? Var. Hoş geldin bonusu var mı? Var. Kayıp bonusu var mı? Var. Ve her şeyden önce arkadaşlar sizlere tam tamına elli T L'lik bir deneme bonusu var. Sizler de bu elli T L'lik deneme bonusundan veya free spin olarak yararlanmak istiyorsanız arkadaşlar sadece BayNesine'ye üye olmanız yeterli. Yatırım veya çevirim şartı gerektirmeyen bu deneme bonusu tabii ki bu kanal aracılığıyla sizi bekliyor. Değerli dostlarım, peki her gün deneme bonusu istiyor musunuz? Tabii ki onun için de yapmanız gereken tek şey kanalıma üye olmak. Her gün Türkiye saatiyle on sekiz, Avrupa saatiyle on altıda deneme bonusunuz hazır demektir. Kendinize iyi bakın.